Şefiniz geldi. Bugün yağlama yapacağız. Hem de 2 kişilik. Hadi başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine yaklaşık 2,5 su bardağı kadar unu döküyoruz. Bir paket maya, bir çay kaşığı kadar tuz ekleyelim. Bir tatlı kaşığı da toz şeker koyacağız. Bir çay bardağı ılık su, süt koyuyoruz yine aynı ölçüde. Bir yemek kaşığı kadar falan sıvı yağ koyuyoruz. Şimdi bunu mıncıklayacağız. Mıncık mıncık mıncık. <laughs> Ben biraz daha un ilave ettim. Çünkü bardaklarımın boyu biraz büyük olduğu için sıvısı fazla oldu. Sanırım biraz daha ekleyeceğim. <laughs> Hemen toparladı. Hemen. Zaten hemen toparlayası varmış benim hamurumun. Vallahi yaptım. Vallahi bir tebriğinizi alırım. Gelsin şuraya alkışlar. Kocam montajla. Bakın şöyle bir hamurumuz oldu. Bence mük. Oklavayla bunu düzgünce açmaya çalışıyoruz. İyice ince olana kadar. Hamurumuz çok güzel olduğu için oklavaya yapışabilir. Yuvarlak bir tabak. Üstüne böyle kapatıyoruz. Kesiyoruz. Gördüğünüz gibi yüz yuvarlak bir hamurumuz oldu. Böyle bir tavam var. Bunun altını iyice açıyorum. Bu iyice ısınsın.
Tavaya hiçbir şey koymadan, yani yağ falan koymadan direkt bunu böyle şey yapıyoruz, koyuyoruz. Arkasını kontrol ettiğimizde burası biraz pişmiş.
Sarımsaklı yoğurt yapıyoruz. Ben buraya sarımsaklarımı küçük küçük dilimlemiştim. Yağlamamızın içini tekrar ısıttım. Hamurları da hazır. Şimdi artık yağlama olabiliyor. Yağlamamızın şebitini dörde katlıyoruz. Tencereye hiç korkmadan bunu böyle bir daldırın. Şöyle. İçinden alacaksınız. Yayacaksınız. İkinci şebiti de alıp şöyle dörde. Yine aynı işlemi tekrar edeceğiz. Bu özellikle yanlarını yapıyoruz ki yanları kuru kalmasın diye. Şimdi ben 4 tane yaptım çünkü 4 tane bize yeterli. Şimdi bunu dilimleyeceğiz. 4'e böleceğiz ortam ortasından. Böyle şöyle aldık ve koyduk. O sarımsaklı yoğurdundan şu ucuna. Afiyet olsun.